İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Kaybedenler Kulübü burası.
Arkadan geliyorlar arkadaşlar, arkadan geliyorlar.
Aşık olmak anlık bir şey.
Arkadan geliyor arkadan.
Birden her şeyin çok parlak göründüğü, birden en
Sana demiyorum kanka, sus be. Arkadan geliyor.
Bizde Vante bizde Emin.
pastel renklerin bile ısınmaya başladığı, birden tüm yemeklerin çok daha lezzetli olduğu bir an bu.
Senin ağzını
İnsan karar vererek aşık olmaz.
Adamları bir görsem.
Sadece bir bakar, olmuş.
Arkadan geliyor valla.
Ananı sikeyim. Hepsi ananı harbi. Ananı bacını sikeyim.
Söz. Gerçekten. Seninkini al.
Ha, niye piklemiyorsun? Duvara at da direkt.
Sen nasıl oynuyorsun amına koyayım?
Hadi oğlum. Yaparsın sen.
Başım döndü amına koyayım.
Burası var. Siktir git.
Abi ya ananı avradını sikeyim ya.
Ya ne olur artık sus Gekko ya.